AvOs Kültür Derneği sunar. Belgrad kenti, Tuna ve Sava nehirlerinin birleştiği kesimdeki plato üzerinde kurulmuştur. Sırpça Beograd, beyaz şehir manasına gelir. Osmanlıların Sırbistan sınırlarına yaklaşması üzerine kısa sürede devletin politik, askeri ve kültürel merkezi haline geldi ve etrafı surlarla çevrildi. Belgrad Osmanlılar tarafından ilk defa bin dört yüz kırk bir yılında Sultan ikinci. Murad zamanında kuşatıldı. İkinci kuşatma ise Fatih Sultan Mehmet tarafından yapıldı. Bizzat padişahın da katıldığı ve yaralandığı savaşta Osmanlı ordusu bir sonuç alamadı. Nihayet şehir Kanuni'nin bin beş yüz yirmi bir yılında Macaristan'a yaptığı sefer sonunda fethedildi ve ahalisinin bir kısmı İstanbul'a gönderilerek bugün Belgrad Ormanları ve Belgrad Kapısı adıyla bilinen yerlere iskan edildi. Kanuni'nin fetihten sonra kaleyi Semendire Sancağı ile birlikte Yahya Paşazade Bali Bey'e tevcih etti ve burası sancak merkezi oldu. Belgrad bin beş yüz kırk birde Budin'in alınışına kadar Osmanlıların Avrupa içlerine doğru yapacakları fetihler için önemli bir askeri üs teşkil etmiştir. bin beş yüz otuz altıdan itibaren Müslüman mahalle sayısı on altıya ulaştı ve şehir İslam hüviyet kazandı, ayrıca ticari bir merkez haline geldi. Sigetvar seferinde ölen Kanuni'nin cenazesi Belgrad'a getirildi ve Hünkâr Tepesi denilen yerde namazı kılındı. Sultan ikinci. Selim'e de burada biat edildi. on altıncı yüzyılda büyük bir karargaha dönüşen Belgrad Tuna'daki donanma kumandanı da burada oturuyordu. iki yüz on yedi cami, on üç mescid, on yedi tekke, dokuz dörül hadis, sekiz medrese ve yedi hamamın yer aldığı Belgrad'daki altı kervansaray, yirmi bir han ve üç bin yedi yüz dükkandan oluşan Suki, Sultani adlı çarşı ile diğer çarşılar ise buradaki ticari hayatın canlılığını göstermektedir. on dokuzuncu yüzyılın başlarında çıkan Sırp isyanları sonunda bin sekiz yüz otuz dokuz yılında Belgrad Sırbistan'ın idari ve siyasi merkezi oldu.
Burada yaşayan Türk halkının bin sekiz yüz altmış ikide, son Osmanlı garnizonunun da bin sekiz yüz altmış yedide ayrılmasıyla şehir tamamen Sırpların eline geçti. Yaklaşık üç asır Osmanlı idaresinde kalan Belgrad'da çok az sayıda eserimiz kalmıştır. Ancak bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılına kadar kaleye Sırp bayrağının yanı sıra Osmanlı bayrağı da çekilmeye devam etti. bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Antlaşması ile resmen kurulan bağımsız Sırbistan'ın başşehri oldu. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Web sayfamızda birçok eseri görebilirsiniz.